KOSGEB Başkanı Profesör Doktor Cevahir Uzkurt'la. Sayın Uzkurt merhaba, Ekonomi yedi yirmi dört'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum Gülçin Hanım.
Sağ olun. Şimdi biz başlıkları halinde vermeye çalıştık. Sizinle detaylandıracağız. Önce ertelemeyi konuşalım. Ee, birkaç gündür çok da gündemde. Esasında ertelenen her şeyde olduğu gibi zaman zaman e, o taksitlerle ilgili sorunlar yaşanıyor. Şimdi KOSGEB ne yaptı? Neleri erteledi? Hangi borçlar ötelendi üç ay boyunca? Ve e, dün sizin de e, yer alan bazı açıklamalarınız vardı. Bankalarla bazı sıkıntılar yaşandığına dair. Bu noktada e, son e, bilgiler neler?
Şimdi e, KOSGEB e, proje bazlı vermiş olduğu desteklerde e, bir kısmını geri ödemeli, bir kısmını geri ödemesiz olarak veriyor e, kullandırdığı kredinin. KOSGEB'e olan geri ödemeli borçların e, bu üç aylık, önümüzdeki üç aylık döneme tekabül eden taksitlerini biz ertelemiş olduk. Burada herhangi bir sorun yok. Çünkü burada KOBİ'lerimiz KOSGEB'den almış oldukları e, kredileri KOSGEB'e ödüyor idiler. Ancak e, diğer taraftan da yaklaşık yüz otuz altı bin KOBİ'nin e, KOSGEB destekli olarak bankalardan kullanmış olmuş, kullanmış oldukları kredilerin taksitlerini erteledik yine üç ay. Burada haksızlık yapmayalım. Tabii bütün bankalar değil ama bazı bankalarımızın yine bazı şubelerinin e, genel müdürlüklerle olan iletişimsizliğinden dolayı e, KOBİ'lerden bu taksitleri geri istedikleri bilgisi geldi. Biz e, ilgili banka genel müdürlüklere bunları ilettiğimizde tabii hemen ilgili şubeleri uyardılar. Hatta şunu bile gördük. E, bazen otomatik olarak KOBİ'lerin hesaplarından bu kredilerin çekildiğini öğrendik. Biz bunu hemen ilgili bankalara ilettik. Birçok bankamızda bu otomatik olarak çekilen bu taksitleri KOBİ'lerimize geri iade ettiklerini bize bildirdiler. Dolayısıyla şu an e, bu şikayetleri almıyoruz. Yani bu ilk dönemde e, bazı şubelerimizin e, den kaynaklanan bir takım sorunlar yaşamıştık. Yine buradan sizin aracılığınızla iletmek isterim. Şayet KOBİ'lerimizden bazı şubelerimiz, bankalarımız bunları ister iseler KOBİ'lerimiz bunu ödemesinler. Çünkü biz bütün e, taksitlerin, bütün KOBİ'lerimizin taksitlerinin maliyetlerini zaten karşılıyoruz. Banka genel müdürlükleriyle protokollerimizi yaptık. Burada herhangi bir sorun yok, herhangi bir endişeye kapılmasınlar. Dolayısıyla bu Nisan, Mayıs, Haziran dönemine tekabül eden banka taksitlerini, tabii KOSGEB destekli kullanmış oldukları kredilerin taksitlerini ödemelerine gerek yok. Bunu rahatlıkla buradan ifade edebiliriz.
KOBİ'lere dönük bu dönemde bir alan çalışması yaptığınızı da biliyoruz. Bizimle biraz detayları paylaşır mısınız? Şimdi salgın mutlaka tüm sektörleri etkiliyor. KOBİ'ler üzerinde etkili. E, en çok hangi alanda sıkıntı yaşadılar? O yansımaları nasıl görüldü ve tabii ki buna dair çözüm önerileri ne olur?
Tabii e, Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın talimatıyla biz sürekli e, KOBİ'lerimizin bu süreçte ne tür e, etkilere maruz kaldıklarını, beklentilerinin ne olduğunu sürekli e, kendilerinden öğreniyoruz. Bir takım e, ikili görüşmeler yapıyoruz, anket çalışmaları yapıyoruz. Geçtiğimiz dönemde yaklaşık on sekiz bin KOBİ ile e, bir anket çalışması yaptık. Aslında yüz bin üzerinde KOBİ'ye gönderdik ama on sekiz bin KOBİ bunu cevapladı. Bunu da nihai hale getirdik. Sayın Bakanımız Mustafa Varank'a da bu raporu sunmak üzereyiz. Burada çok ön bir bilgi olarak şunu söyleyebilirim. Aslında KOBİ'lerimizin yaklaşık yüzde doksan biri bu süreçte bir işçi çıkarma, personel çıkarmaya gitmediğini görüyoruz. Bu çok sevindirici bir şey. Tabii bütün dünya KOBİ'leri de olduğu gibi ülkemizdeki KOBİ'lerin de bu süreçte talep daralmasından dolayı satışlarının azaldığını, yine alacaklarının temininde güçlük çektiklerini ve günlük çalışma sermayesi ihtiyaçlarını bulmada finansa erişim konusunda bir takım sıkıntılar yaşadığı da yine bu anket sonuçlarından öne çıkıyor. E, tam da burada şunu ifade etmek isterim. Siz e, haberin başında KOSGEB'in vermiş olduğu desteklerden bahsettiniz. Aslında burada hem piyasaya hem KOBİ'lere dönük olarak e, devlet olarak çok ciddi tedbirler alınmış durumda. Bu O E C D'nin raporlarına da yansıyor. O E C D raporlarında e, özellikle piyasayı korumak adına, firmaları, KOBİ'leri korumak adına en çok enstrümanla, en çok tedbirle piyasaya müdahale eden ülkeler arasında yer alıyor Türkiye. Çünkü çok erken müdahale edildi, çok ciddi tedbirler alındı. Ee, Gülçin Hanım, burada şunun altını çizmek lazım. Bu e, sürece bütün dünya ülkeleri ve piyasaları hazırlıksız yakalandı. E, malumunuz daha önceki krizlerde bir takım işaretler alınıyordu ve bir takım ön tedbirler geliştiriliyordu. Ama burada bu krizin en önemli etkisi e, ansızın yakalanmamız, hiçbir belirti olmadan yakalanması ve bütün dünya ülkeleri aynı anda hemen hemen e, bu süreci yaşamaya başladı. Ve bu süreç sadece arz tarafını etkilemedi, yani üretim kısmını etkilemedi, talep tarafını da e, ciddi etkiledi. Yani bir arz ve talep şokunu birlikte yaşadık. Dolayısıyla bu çok böyle e, kısa sürede içinden çıkılabilecek bir kriz değildi. Ama şunu e, çok e, sevindirici bir taraf, ülke olarak e, belki en hazırlıklı yakalanan ve en kısa sürede müdahale eden, piyasaya, firmalara tedbirler üreten e, ülkeler arasında yer alıyoruz. Bugün birçok gelişmiş ülkeleri dikkate aldığımızda Türkiye'nin onlardan çok çok daha avantajlı olduğunu görüyoruz ve bunun özellikle kriz sonrası süreçte, pandemi süreci sonrasında Türkiye'ye çok ciddi avantajlar sağlayacağını, Türkiye'deki KOBİ'lerin özellikle ulusal ve uluslararası pazarlarda çok ciddi avantajlar elde edeceğinin de bir göstergesi olarak ifade edebiliriz.
Evet. Şimdi az önceki saha çalışmasından özetlediğiniz e, noktalar önemli. Mutlaka talep konusunda bazı sıkıntılar, alacaklar konusunda sıkıntılar yaşıyorlar. Buna rağmen istihdam çok önemli bir direnç var. E, bütün önlemlerin ana noktası istihdamı korumak. Dolayısıyla bahsettiğiniz o sıkıntıları yaşayan KOBİ'ler, KOSGEB'den e, bu süreçte nasıl faydalanabilir, ne yapsınlar?
Şimdi e, burada tabii e, az önce bahsettiğim gibi hem e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın e, bağlı ilgili kuruluşları, KOSGEB'in, TÜBİTAK'ın kanalıyla vermiş olduğu destekler, Aile Çalışma ve Sosyal Aile Çalışma Bakanlığımızın vermiş olduğu iş yaşamına yönelik destekler, Hazine ve Maliye Bakanlığımız tarafından açıklanan destekler ve bu kapsamda bankaların KOBİ'lere sunmuş olduğu bütün destekleri bir arada değerlendirdiğimizde KOBİ'lerin özellikle finansmana erişim konusunda günlük çalışma sermayesini daha az maliyetli, daha uzun vadeli bir şekilde te, temin etmeleri konusunda çok aktif olmaları lazım. Biz KOSGEB olarak da kamunun ve bankaların vermiş olduğu, KOBİ'lere vermiş olduğu destekleri e, toplu halde sunan web sitemizde bir e, portal da açtık. Orada hangi kurumdan, hangi bankadan ne tür destek alabiliriz bunu görebilirler. Bir kafa karışıklığına da e, gerek yok. E, burada nakit akışlarını bozmayacak şekilde bir taraftan bu kamu desteklerinden yararlanmaları, diğer taraftan da bu çok önemli, normal süreçte yapmış oldukları gereksiz masraflardan kaçınarak bir tasarruf eğilimine girmeleri gerekiyor. Yani biz burada e, KOBİ'lere şunu öğütlüyoruz özellikle. Ya bu süreç anladık ki e, bir birkaç ay sonrasına e, sonrasında bu, bu süreçten kurtulacağız inşallah. Yani yeni bir dalga, yeni bir şok yaşamaz isek ve o zaman ciddi bir hem ulusal hem uluslararası piyasalarda açılma olacak ve Türkiye'deki KOBİ'ler için çok ciddi avantajlar ortaya çıkacak. İşte bu piyasalar açıldığında, ciddi taleplerle karşılaştıklarında bugün üretim kapasitelerini, personel açısından çalışma güçlerini kaybetmemeleri lazım. O yüzden bakın, işçi çıkarmanın iki boyutu var. Birincisi sosyal boyutu. Bu açıdan çok önemli. İkincisi de ekonomik olarak yarın e, ciddi taleple karşılaştıklarında bu ihtiyaçları olan personeli eğer bugünden çıkarırlarsa bu nitelikteki personeli yarın bulmakta güçlük çekebilirler. O yüzden bu personellerimizi bir süre daha işletmelerimizde tutmak zorundayız ki yarın ani bir fırsatı değerlendirmede dezavantajlı duruma geçmeyelim.
Burada özellikle tabii devlet e, talep tarafında da vatandaşlarımızın alım gücünü korumak, hem işsizlere e, bir takım maaşlar vermek, hem e, işçi çıkarmaların önüne geçmek için talep tarafını desteklerken bir taraftan da KOBİ'lerimizin arz tarafını, günlük çalışma sermayesine daha kolaylıkla ulaşmaları için hem bankalar tarafından hem e, kamu kurumlarını kendi finansları, finansman tarafında ciddi destekler veriyorlar.
Evet.
Bundan yararlanmak lazım. Belki e, şunu da konuşabiliriz. Özellikle bu süreç bize şunu gösterdi. Dijitalleşme ve elektronik ticaret konusunda her KOBİ'nin ayrı bir stratejisinin olması gerekiyor.
Evet. Bu kısmı biraz detaylandıralım. Çünkü biz çok sık artık salgın sonrasında ne yapacağımızı konuşurken hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyoruz. Bu bir yandan e, değişim umut verirken bir yandan da tedirgin ediyor. E, yeni düzende acaba bazı sektörler kendine yer bulamayacak mı? Bazı sektörler çok daha parlak hale mi gelecek? Çok daha avantajlı hale mi gelecek? Ve tabii bu anlamda kendilerini hazır hale nasıl getirsinler? Hem olumlu olumsuz etkilenecek sektörleri siz bu e, sektörlere en yakın isimlerden, kurumlardan biri olarak nasıl görüyorsunuz? Hem de o anlamda e-ticaret, dijitalleşme, yeni düzene ayak uydurmayı kolaylaştıracak yeni destekleriniz de olur mu?
Ee, ya bu, bu nokta kesinlikle çok kritik bir nokta. Bakın bugün yaptığımız araştırmalardan genel olarak piyasalarda bütün sektörlerin e, olumsuz yönde etkilendiğini görmekle birlikte bazı sektörlerin özellikle gıda, sağlık, sağlık ekipmanları, temizlik, hijyen ekipmanları üreten firmaların e, kriz sürecinde de ciddi avantajla karşılaştıklarını görüyoruz. Ve bu firmalarımız, bu sektörlerimiz içerisinden özellikle dijitalleşme sürecini tamamlamış, elektronik ticarete yönelik daha önceden hazırlığı olan firmalarımızın çok ciddi avantajla karşılaştığını görüyoruz. Evet, her şey eskisi gibi olmayacak sözü biraz e, klişe hale geldi ama bu doğru bir şey. Belki bugünden yarına hemen bir şeyler değişmeyecek ama bu süreç bize şunu gösterdi. Ekonomik anlamda da bir takım ezberler bozuldu. Dolayısıyla e, daha önceki ezberlerimizle hareket edemeyeceğiz. Bakın burada başka bir şey var. Normalde e, nihai ürün üretirken ham maddeyi ucuz olan bir yerlerden alabiliyorduk, temin edebiliyorduk. Ama bu süreçte e, dünya böyle bir salgınla, böyle bir krizle karşılaştığında nihai ürün üretebilecek kapasitenizin, gücünüzün, yeteneğinizin olmasına rağmen bazı talepleri özellikle ham maddeyi, yarı mamul ürünleri başka ülkelerden e, karşıladığınız için nihai ürününüzü üretemez hale geldiniz. Belki bu anlamda da ilerleyen süreçte özellikle yarı mamul üretimi konusunda, ham madde üretimi konusunda da ülkelerin yeni politikalar geliştirmesine ihtiyaç var. Şimdi KOBİ'ler açısından düşündüğümüzde evet, bundan sonra hem işletme davranışları açısından hem tüketici davranışları açısından ciddi bir elektronik ortama dönük bir e, kayma olacak.
Evet.
Dolayısıyla burada bu fırsatı değerlendirmek çok önemli. O açıdan da biz KOBİ'lere diyoruz ki mutlaka dijitalleşme sürecini çok kısa sürede tamamlamak, e, bu süreci tamamladıktan sonra da e, her KOBİ'nin dijitalleşme ve elektronik ticarete dönük bir e, yol haritasının olması gerekiyor. Bunun için altyapıların hazır olması hem kendi sektöründe hem pazarındaki bu e, elektronik ticaret e, fırsatlarını değerlendirebilmesi için ciddi bir veri analizine ihtiyaçlar var. Yani müşterileri nerelerden alışveriş yapıyor, hangi ürünleri tercih ediyor, bunları analiz edip buna göre müşterilerine sanal ortamda, elektronik ortamda ciddi bir e, fırsat sunmaları, bu alanda rekabet etmeleri gerekiyor ki e, bu ciddi bir e, konu. Biz de buna dönük zaten destekler veriyoruz. Bundan sonraki süreçte de bu konuya biraz daha ağırlık vereceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için. KOSGEB Başkanı Profesör Doktor Cevahir Uzkurt, sağ olunuz diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Ve Ekonomi yedi yirmi dördü değerli izleyenler bugünlük de noktalıyoruz.